Tadı vermek. Ee, şimdi su kabağı e, bostan cinsinden oluyor. Yerde sebze gibi büyüyor. Karpuzu andırıyor. İşte kart hıyar büyüklüğünde boyun kısmında bulunan bir tür sebze. Ee, özelliği ise dalında uzun müddet bekletilince e, içinin gitgide koflaşması ve hafiflemesi. Şekil itibariyle de çini vazolara e, yahut e, çocukların henüz tamamını şişirmeye nefesleri yetmemiş yarı e, şişkin şerit balonlara benziyor. Dış yüzeyi pürüzsüz olduğu için de e, aşınmış araba lastikleri e, de bu yüzden e, kabak tabir olunur. E, su kabağı olgunlaştığı zaman e, işte otuz beş kırk santim, boyu kısmı ile birlikte seksen santimi buluyor. Ancak e, küçük boyda olanlar daha kibar ve ev hanımları tarafından daha çok kullanılmayı tercih ediyor. Şimdi eski insanlar e, sıvı maddelerin taşan, taşıması ve nakli için e, testiler yaparlarmış. Şimdi müzelerde görüp de ne işe yaradığını pek kestirdiğimiz amforalar aslında sıvı maddelerin e, ticari nakli için kullanılırmışlar. E, ve özellikle gemilerin sintinelerinden iki üç sıra istiflenmiş olarak taşınıyorlardı. Bu itibarla günümüzün tankerleri yerine eskiden e, sürülerle amfora yüklemesi yapılmak zorundaydı. Su kabağı da tıpkı amfora gibidir ve e, hemen hemen aynı amaçla kullanılmıştır. E, ancak daha önce e, işte onları tarladan toplamak, kurutmak, boyun kısımlarını ucundan kesmek, içlerindeki lifleri bir müddet ıslak tutmak, yumuşasını beklemek, temizlemek e, gibi e, bir takım süreci var bunun. E, nihayet ağzına bir tıpa uydurmak gerekiyor ve böylece kabak kullanıma hazır hale geliyor. İster su, ister sirke, ister zeytinyağı, işte ister susam doldurun, e, isterseniz tas, maşraba, sürahi, erzak kesesi yerine kullanın. Artık o sizin tercihinize kalmış. Çok amaçlı bir şey. E, ama e, eğer e, kabağı e, dalından kopardıktan sonra güneş altında yeterince kurutulmamış ve içinin lifleri iyicene temizlenmemiş ise e, içine ne koyarsanız koyun uzun bir müddet beklediğinden dolayı e, artık kabağın o çeşnisi maddeye siniyor ve böylece kabak tadı e, vermesi kaçınılmaz oluyor. E, dilimizdeki bu kabak tadı e, verme deyimi de bu uygulamadan kinaye olarak e, uzun müddet e, ısrarcı olunan işlerin gitgide yozlaşması ve bıkkınlık vermesi anlamında e, ya kabak tadı verdi e, denilir. Dilimize de bu şekilde gelmiştir. Hikayesi de e, bu şekilde aktarmış olalım size.